Al Kadir abiciğim.
Teşekkür ederim Zeynep'ciğim.
Ha, sen bunu sevmezsin. Alayım.
Aa,
Zeytin de vereyim.
teşekkür. Ya Münevver, bu kadar insana o omlet yeter mi Allah aşkına? Sen bir beş yumurta daha kır. Getirdin mi kızım portakal sularını? Heh, getir. Aa, e kızım Ayşe Hanım'la Zeynep'in portakal suları nerede?
Önce çocuklar babacığım, benim de iki elim var yani.
Hayır hayır yok yok biz portakal suyu, omlet falan istemeyiz. Biz iyiyiz böyle, çok iyi.
Yok yok, benim de hiçbir şey yiyecek halim yok zaten. Bir çay yeter.
Olmaz. Kesinlikle olmaz. Kesinlikle olmaz. Yiyeceksiniz. Bak şu ekmekten alın. Sıcacık bak. Sizin için fırından gittim aldım vallahi.
Sağ ol.
Kadir abicim çok sağ ol ama biz artık eve gidelim. Alp Bey zaten adam koyacaktı kapının önüne. E Sinan da gelir bir iki güne. Biz gidelim yani. Hadi çocuklar hadi hızlı hızlı yiyin gidelim.
Olmaz. Hayatta yollamam sizi eve meve. Yani gözümün önünde olacaksınız. Hem ben zaten şimdi taksi durağını aradım. Bir taksi geliyor. Önde de fazladan bir adam olacak.
Hı.
Onlar götürüp getirecekler okula. Tamam. Yani kapıya kadar götürecekler. Kapıdan alıp eve getirecekler.
Ben korkmam ama abim için iyi olmuş.
<laughs>
Sus kız. Korkmazmış. Dün Ayşe teyze geldiğinde korkudan bayılıyordun ama.
Çok sağ ol Kadir abi.
Estağfurullah Zeynep'ciğim.
Yani ne pislik insanlarmış ya.
Evimizden ettiler yetmedi. Bir de sığındığımız evde barındırmadılar. Şu düştüğümüz hale bak.
Aa, ama ne var halinizde Ayşe Hanım? Allah aşkına krallara layık kahvaltı sofrasındasınız. Yani biz de e, koşturup duruyoruz. Etrafınızda insanlar pervane oluyor. Yani ben alınacağım artık e, biraz lütfen yani.
Ya biz sizden kahvaltı hazırlamanızı istedik mi? Siz kendiniz hazırladınız Münevver Hanımcığım.
Ay ya şimdi de ben kabahatli oldum. Ya bu çocuklar aç mı gitsin okula Ayşe Hanım? Ama öyle değil mi ya Zeynep?
Ya Münevver Allah aşkına ya. Allah aşkına ya. Zaten dün akşamdan beri kafayı kırdı kadın.
Ya esas ben kafayı kırdım ya. Benim evimi talan ettiler bu adamlar. Ya biblolarımı bile kırmışlar Zeynep.
Ben alacağım sana biblolarının yenisini.
Ya bu sizin evde, ev hizmetinde değil miydi? Şimdi Sude gitti, bu da yattı kaldı. Hayır, insan misafir geldiği evde bir işin ucundan filan tutmaz mı? Ya bu insanlar sana evini açmışlar, kucak açmışlar. Yani sen sığınmışsın buraya, öyle değil mi canım? Allah Allah.
Münevver, Münevver, Münevver Allah aşkına ya. Allah aşkına diyorum sana ya.
Heh, hadi taksi geldi çocuklar. Hadi bakalım.
Hadi hadi çabuk çabuk.
Hadi.
Ya Münevver abla, kadın çok zor bir dönemden geçiyor. Yapma böyle. Lütfen kadına iyi davran. Ben şimdi çocukları götüreceğim okula. Ondan sonra geleceğim, onu alacağım. Biz eve gideceğiz, tamam mı? Geldim.
Vallahi Mişko sen sonuna kadar haklısın ha. Kadın iş yerinden kalkmadığı gibi bir de bak ben mesela yatağını yapıyorum ya böyle dik dik bana bakıyor. Aklınca küçümsüyor beni. Kimsin sen ya? Kimsin sen? Hayır bir dakika sonra gireceksin yatakta uyuyacaksın değil mi? Mum gibi yaptırdı bana yatağı. Manyak kadın.
Ya aklı sıra asiller ya bunlar. Yani bizi küçümsüyorlar güya. Allah'ım ya. Ya ben senin başının üstüne dam vermişim ya. Sen kimi küçümsüyorsun? Ayıp değil mi ya? Allah Allah. Hayır. Bu da benim gibi ev işçiliğinden gelen bir insan. Sen neyine güveniyorsun ki bu kadar? Ya var ya, Zeynep'in hatrı olmasa ben yapacağımı bilirim ama.
Ya Münüş, bu adamlar Sinan abiye kötü bir şey yapmasa.
Hı. Ay yok be. Sen daha Sinan abini tanımadın. <laughs> Kimlerle uğraştık biz bugüne kadar? Kimlerle? Oho! Kimse onun kılına bile zarar veremez. Hepsinin canına okur alimallah. Hiç merak etme sen. Ya kolay mı öyle Sinan abinle uğraşmak? <laughs> Boru mu bu ya?
Ha böyle süper kahraman gibi bir şey diyorsun ha?
Ya bak bu şöyle şu kadarcık çocuktu. Elinde böyle çizgi romanlar filan. Ya rüyalarında bile kötü adamları döverdi bu ya. Ben de elimden geldiğince işte onun hayallerini gerçekleştirmesine destek oldum. Ne yapayım? Vallahi gündeliğimden filan hep ayırırdım. O sevdiği e, kitapları filan alırdım. İki elim kanda olsa bile.
Motivasyon şart diyorsun ha?
Ee,
<laughs> Hay sen kimsin yani değil mi? Kimsin?
ya.
Of.
Hoş canım benim.
Manyak kadın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.